Baba, senin için beş farklı mezar buldum.
Nasıl buldun oğlum? Bu beş mezarda çok ürkütücü.
Sen merak etme mama, onlar benim dostum.
Nasıl dostsunuz oğlum siz? Baksana, hepsi korkunç. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar, bu mezarlara girmemizi istiyorsanız şu anda videoyu durdurun, like atın, abone olun. Eğer bunları yapmazsanız mezarlara girmeyeceğiz.
Aynen öyle. Mezara girmemiz için like atın, abone olun. O halde şimdi mezara girebiliriz.
Haklısın oğlum, girebiliriz. O zaman Hello Neighbor'dan başlayalım. Burada zaten sandık var fakat bu sandığı açmadan önce gördüğün gibi burada zırh sandığı var.
Anne, bunu kim koydu baba?
Bilmem ki oğlum. Dur bakayım. Ana, burada harbiden de zırh varmış. Ben bizi trollüyorlar zannettim fakat zırh çıktı. İlginç. Şimdi buradan silahımızı aldık. O halde mezara giriyoruz oğlum.
Bismillah. Ama mama sen uçuyorsun. Aa!
Oğlum uçmuyorum. <laughs> Sakin ol biraz. Ne uçması canım? Ben uçan zombi baba mıyım yoksa?
Yok mama, sen, e, sen nesin? Sen zombi babasın.
Aferin sana. Tabii ki de zombi babayım. Kim olacağım? Sizin burada ne işiniz var? Ben Hello Neighbor olarak sizi istemiyorum. Anne yoksa anne misafirliğe mi geldiniz? Çay kahve mi içeceğiniz yoksa?
Evet, çay kahve zamanı. Ama ben cips istiyorum.
Evladım ben çay kahvesi veririm. E, cips vermem. Bende cips yok. O halde bu dünyada artık sen de yoksun Hello Neighbor. Ana ödemeyin beni la. Ne olur la. Ödemeyin la. Ödemeyin.
Ödeyeceğiz. Mama sen ona. O korkunç.
Haklısın oğlum. Çok korkutucu. Allah'ım yarabbim. Gebersene Hello Neighbor. Ana ne oluyor la? Ana ben mi ölüyorum yoksa? Yok canım. Ölmüyorum değil mi oğlum?
Yok mama, ölmüyorsun. Ama ben ölüyorum. Ha, tamam, ölmedim.
Ana öldüm mü la ben? Ana bayıldım da herhalde. He.
Şşş, hey, şşş. Oğlum, bu ölmedi, bayıldı. Geri zekalı öldüğünü düşünüyor. Gel, takip et beni. Şimdi Slenderman'in mezarına gireceğiz. Gördüğün gibi onun böyle bir silah var. Bu ne ki la? İlk defa görüyorum böyle bir silah.
Mama, keleş bu keleş. Bak şimdi tarayacağım. Ta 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 ta.
Oha! Mükemmel! Oğlum, o halde bizim durduramayacağımız düşman yok. O zaman Slenderman'in işini bitirebiliriz. Slenderman, hu hu. Sizin burada ne işiniz var? Slenderman Hazretlerinin evinde ne işiniz var bakayım?
Seni öldürmeye geldik. Yok ol bakayım.
Ana öldürmeyin la beni. La oğlum arkadaşlık ya la biz. Ana yapmasanız la. Yapacağız ki. Sen korkunçsun. Korkunçlara yer yok.
Aynen öyle. Şimdi baba kaçalım buradan. Yoksa Slenderman tekrar canlanacak.
Haklısın oğlum. Koş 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 koş. Tamam. Yeter bu kadar. Bu neymiş? Herobrine. Allah, uzun zamandır e, kendisiyle görüşmüyorduk oğlum. E, dikkatli olalım.
Ama mama, ben Herobrine amcayı çok seviyorum.
Sevme oğlum onu. O korkunç. Onunla arkadaş olamayız. Dur bir bakayım. Ana nereye gidiyor la bu? Ana gizli bir labirent. Sizin burada ne işiniz var? Herobrine'ın mezarına geldiniz. Onu biz de biliyoruz. Çabuk bize kralını getir. Asla. Sizin işiniz bitti. Aa!
Ha, mama, ne oldu orada?
Bir şey olmadı oğlum. Sadece ceset. Herobrine çekil önümüzden. Çekilmezsem ne olur la? Ödüyor musunuz yoksa? Ödemeyin la ne olur la? Öldürürüz tabii ki de. Al bakayım sana. Sen de geber. Aa! Al bakayım sen de. La ödemesenize la beni ne olur la ne olur. Sen de geber.
Mama, Herobrine kıyar burada.
Siz benim askerlerimi nasıl öldürürsünüz? İşiniz bitti.
Demek öyle. Al bakayım sana. Geber.
Hayır. Ana siz zombi baba ve küçük zombisiniz.
Ha şöyle. İsmimizi duyduğuna sevindim Herobrine. Gel küçük zombi. Şimdi diğer mezarlara girmemiz lazım oğlum. Cesetlere dikkat et. Yoksa e, maazallah bir şey olabilir.
Tamam mama. Heh, heh, heh. Dikkatliyim ben.
Güzel. Aha da burada Joker sandığı. Lazer silah çıktı. Çok iyi. Buradan da zaten Joker çıkar. Anne sizin burada ne işiniz var la? Biz Joker'iz la. Yoksa e, e, bizimle patlatmaya mı geldiniz? Ne patlatması? Biz patlatmaya gelmedik. Biz sizi yok etmeye geldik. Anne ne olur la yok etmeyin la bize. Size sınırsız elmas veririz la. Altın veririz la. Ne olur la ne olur.
Mama elmas diyor, altın diyor. Düşün.
Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Ve kararım öldürmek.
Ana yapmasanız la. Ölmek istemiyoruz. Ana yapma. Aa.
Ha şöyle. Joker, teslim ol. Elindeki T N T'yi bırak hemen. Bırakmışsın ne olur la. Havaya uçuracağım oğlum burayı. Askerlerimi şehit ettiniz. Sizi de şehit edeceğim. Ana ne diyorum la ben? Ana öldürmeyin la beni ne olur la. Silahınızı bırakın la yoksa patlatırım burayı.
Mama saldır şuna.
Saldırıyorum oğlum. Yoksa burayı havaya uçuracak bu. Gebersene Joker. Ana yapmasanız oğlum. Ana patlatamadan öldüm ya la. Geri döneceğim ama bekleyin beni. Bekliyoruz, bekliyoruz. Gelirsin. Koş oğlum koş. Hızlı bir şekilde son mezara gitmemiz gerek. Son mezar Jason Voorhees'in mezarı. Gördüğün gibi P D V adlı silah çıktı. Bu ne ki ya? İlk defa görüyorum böyle bir silah. Ama iyi bir şeye benziyor.
Mama bu silah çok güçlü.
Haklısın oğlum. Bu silah güçlü olduğu belli. Ana Jason, çekil önümüzden.
Çekilmezsem ne olur? Beni mi geberteceksiniz yoksa?
Aynen öyle. Çekil.
Çekilmiyorum.
O zaman geber. <laughs> Geberdi. Sen de geber.
Hayır. Sakın beni öldüreyim deme. İntikamım acı olur.
Al sana acı.
Gel oğlum. Jason Kral burada. Jason, elindeki baltayı hemen bırak. Yoksa seni gebertiriz.
Siz mi beni geberteceksiniz? Sizi durduracağım.
Saldır baba saldır.
Hayır! Bu olamaz. Jason, geber hemen. Yoksa öldürürüz seni.
Ana öldüm yala.
<laughs> Öldürdük seni çünkü. Arkadaşlar, bugünün videosunun sonuna geldik. Sizler de lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.